Beklettiğimiz için kusura bakmayın. Teslim Hanım'ın sunumunu kontrol ettik. Geldiğiniz için ayrıca de çok teşekkür ederiz. Burada bizlerle olmanız çok önemli. Hepiniz çocuklar adına buraya katılmanız, bizim de çocukları sizin çocuğunuz olduğu kadar görmemizle aynı kefeye tutalım. Şimdi Muhsin Hocam'dan başlayalım. Koordinatörümüz Muhsin Hocam.
Evet, herkese iyi akşamlar. Merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sayın velilerimiz. Inter Akademi'nin yaklaşık 3 veya 3,5 ay oldu çalışmalara başlayalı. Aslında ikinci aydan sonra yapacaktık ama bizim de kendi adımıza hem yoğunluğumuz hem farklı programlarımız da olduğu için testle ilgili testimizi yaptıktan sonra sizleri çağıralım dedik. Bunu çeşitli periyot ve aralıklarla yapmayı planlıyoruz. Velilerimizle hem burada hem bizlerin kaynaşması hem sizlerin kendi aranızda kaynaşmanız adına bu tür sunumlarımız devam edecek. Herkesin ayağına sağlık. Şimdiden sunumun sizler adına ve bizler adına ışık tutmasını diliyoruz. Herkesin ayağına sağlık. Tekrardan hoş geldiniz. Teşekkürler.
Ve teknik sorumlumuz Ali Rıza Hocam'ı buraya alayım.
Sayın velilerimiz hepiniz hoş geldiniz. Sesim arkaya kadar gidiyorsa mikrofon kullanmayacağım. Duyuluyor net bir şekilde. Tamam. Düzenli olarak gerçekleştireceğimiz ilk toplantıların ilkini bugün gerçekleştiriyoruz. Sizlere futbol okulumuzu ve kulübümüzü tanıtmak istiyorum biraz. Şimdi öncelikle şu anda da Türkiye'de yaklaşık 8-10 farklı şehirde de akademi açmış durumdalar. Yaklaşık bir 3,5-4 ay önce de Denizli'de biz çalışmalarımıza başladık. Kulübün ve Inter Akademi adı altında çocuklarla çalışan bu akademimizin felsefesinden bahsetmek istiyorum. Bireysel ve toplu bir öğrenim deneyimi. Yani bizim amacımız burada sadece çocukları bireysel olarak geliştirmek değil, aynı zamanda grup deneyimi, takım deneyimini de geliştirmek. Bunun için biz aslında burada teorik eğitimlerimizi de yaptık. Bunun için taktiksel bilgiler de vermeye çalıştık çocuklarımıza ki bu zamanla çocuklarımız bu bilgileri aldıkça daha da ilerleyecek. İnsanlara saygı, grup hayatına aktif katılım, çocuklarımızın antrenmanda birbirleriyle bol bol işbirliği, iletişim kurmasını hedefliyoruz. Onun için burada grup hayatına aktif katılım çok çok önemli. Karşılıklı fikir alışverişi, çocukların sorunların üstesinden gelmesi bunun için çok çok önemli. Zafer ve yenilginin paylaşımı. Biz burada çocuklara sadece kazanmayı değil, aynı zamanda kaybetmeyi de öğretiyoruz. Her çocuğun her yarışmayı, her maçı hem kazanması hem kaybetmesi için de fırsat var. Onun için çocukların bu futbol okulundan mezun olduklarında, bu futbol okulundan çıktıklarında profesyonel yaşamda sadece spor hayatı içinde değil, onun dışındaki yaşamlarında da hem kaybetmeyi ve hem kazanmayı öğrenmesi gerekiyor. Bunun ilk adımı da buradaki bizim akademimiz.
Genel olarak felsefemize baktığımız zaman da gelecekte sahada ve saha dışında şampiyon vatandaşlar ve şampiyon sporcular yetiştirmek. <clears throat> Vizyonumuz, uluslararası platformda tanınan dünya standartlarında çağdaş, yenilikleri takip eden ve yeniliklere öncülük eden diğer spor kulüpleri tarafından örnek alınan bir eğitim kurumu olmak. Şu anda spor hayatına devam eden çocuklarımıza ya da diğer spor okullarına baktığımız zaman da çocukların saha dışındaki davranışları, saha içindeki davranışları, atletik performans konusundaki gelişimleri çoğu futbol okulu ya da diğer kulüplerin takip etmesi gerekiyor. Biz bunları yapmaya başladık. Onun için de örnek alınan bir eğitim kurumu olmak da, eğitim kulübü olmak da bizim vizyonumuz. Misyonumuza baktığımız zaman da toplumun her kesiminden çocuğa yüksek kalitede eğitim vermek, güven ve mutluluk içinde bir eğitim vermek, sağlıklı bir yaşam sağlamak, yetenekli olan sporcularımızı dünya futboluna kazandırmak. Sadece Türk futboluna değil, dünya futboluna da kazandırmak bizim misyonumuz. Ekibimizden bahsetmek istiyorum sizlere, biraz ekibimizi tanıtmak istiyorum. Muhsin hocamız, Muhsin Kayan, futbol okulumuzun koordinatörü. Yaklaşık 10-15 senedir futbol hayatının içinde. UEFA B belgesi var. Herkes tarafından alınamayan yüksek kalitede bir belge, UEFA B belgesi var. Kendimden bahsetmek istiyorum. Ali Rıza Durmaz. Ekibin teknik sorumlusuyum, baş antrenörüyüm. Yaklaşık 4 sene futbol oynadıktan sonrasında yanlış antrenman yüklemeleri sonucu bir sakatlık geçirdim. Daha sonrasında futbol hayatımı sonlandırıp 6 senedir futbol okullarında çalışıyorum. En küçük çocuktan A takım seviyesine kadar birçok seviyede, birçok kademede görev aldım. Bir sene, bir dönem Süper Lig takımlarından birinde A takım seviyesinde, profesyonel seviyede görev aldım. Şu anda da çocuklarımıza burada Inter Akademi adı altında eğitim veriyorum. Anılcan Adak, Anıl hocamız Pamukkale Üniversitesi'nde, bu arada hepimiz Pamukkale Üniversitesi'nde eğitimimizi sürdürmekteyiz hala. Akademik çalışmalar yapmaktayız. Anıl hocamız da antrenörümüz. Yaklaşık birçok sertifikası var. Kendini bu konuda geliştirmiş, akademik çalışmalar yapan bir antrenörümüz o da. Duygu Kuran, Duygu hocamız yardımcı antrenör. O da şu anda Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde eğitimine devam etmekte. Arife Nur Budur, Arife hocamız da yardımcı antrenör. O da şu anda Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde eğitimine devam etmekte. Ekibimizi kurarken ilk başta şunu düşündük, şunu hedefledik. Inter Futbol Okulu, az önce kulüp felsefemizde ve vizyonumuzda da bahsettim. Çağdaş ve yeniliklere açıktan bahsediyoruz. Onun için şu anda güncel bilgilere sahip olan, kendini sürekli geliştiren genç ve dinamik bir ekip kurmaktı ilk başta bizim hedefimiz. Onun için bu isimlerle birlikte çalışıyoruz. Mesleklerimize geçiyorum öncelikle.
Kulüp felsefesinde de bahsetmiştim. Vizyonumuzda, misyonumuzda da bahsetmiştim. Saygılı olmak. Ama onlara öncelikle saygıyı sadece insanlara saygı değil, kendine, çevreye ve topluma saygılı olmaktan bahsediyoruz. Çocuklarımız formalarını giyip antrenmana geliyorlar. Antrenmandan çıkıyorlar, aynı şekilde formalarla birlikte evlerine dönüyorlar. Ya da okula giderken beden eğitim derslerinde formalarımızı giyiyorlar. Burada bizim için önemli olan şey, çocuk üzerine formayı geçirdiği zaman bizim futbol okulumuza yaraşır bir şekilde davranabilmesi. Ona yaraşır bir şekilde hareket edebilmesi. Onun için çocuklarımıza öncelikle her zaman şunu aşılamaya çalışıyoruz. Öncelikle kendinize saygı gösterin. Kendinize yakışmayan hareketleri dışarıda yapmayın. Daha sonrasında çevreye ve topluma saygılı olmak. Bu şekilde biz çocuklarımızı saygılı bir birey olarak toplumumuza kazandırabiliriz. Fiziksel ve zihinsel olarak antrenmana hazır halde gelmek. Futbol okulumuzun ilk günlerinde, özellikle yaz döneminde bu sıkıntıyı çok yaşadık. Çocuklarımızı yavaş yavaş bunu aşılamaya başladık ama burada büyük sorumluluk size düşüyor. Az sonra bir sonraki slaytımızda sizlerden isteklerimiz, velilerden isteklerimiz olarak sizlere bundan bahsedeceğim. Okul ve spor hayatını işbirliği içinde başarı ile devam ettirebilmek. Yani bu şekilde bana şu zamana kadar çalıştığım kulüplerde, çalıştığım okullarda bana çok şikayet geldi. Yapan çocuk oksijen kapasitesi geliştiği için çabuk karar verebilir, çabuk düşünebilir. Zamana karşı yarıştığı için zamanı verimli halde kullanmayı öğrenir çocuk. Bizim için çok iyi bir sporcu olabilir, çok yetenekli bir çocuk olabilir ama okul hayatı eğer lütfen paylaşın. Çünkü bir yerde bir şey yanlıştır, bizim o yanlışı düzeltmemiz gerekiyor. O şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. En önemli konuya geliyorum şimdi. Velilerden isteklerimiz, sizlerden isteklerimiz. Çocuklara ders ve spor konusunda psikolojik baskı yapmamak. Sizlerden bu ince çizgiyi yakalamanızı istiyoruz. Çocuklar antrenmandan çıktıktan sonra ya da antrenman esnasında neden bu hareketi yapamadın, neden o golü atamadın, neden şu topu tutamadın gibi söylemler çocuklarda, özellikle gelişim çağındaki çocuklarda çok büyük psikolojik etkiler bırakabiliyor. Aynı zamanda ders ve okul hayatı konusunda da bu böyle. Psikolojide öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz bir şey var. Şu anda çocuk bir hareketi yapamıyorsa siz ona 2-3 kez söylediğiniz zaman çocuk ben bu hareketi zaten yapamıyorum, ben bu hareketi zaten ömrü hayatım boyunca hiç yapamayacağım diyor ve bu hareketi asla yapmayı tercih etmiyor. Onun için çocuklara psikolojik baskı hiçbir şekilde uygulamanızı istemiyoruz. Ama çocukları tamamen rahat bir şekilde bırakmanızı da istemiyoruz. Çocuklarınıza sadece yardımcı olun bu konuda. Ders çalışma konusunda plan yapın birlikte. Yapamadığı dersler konusunda yardımcı olun. Antrenmana ciddi gelmiyorsa, antrenmana fiziksel ya da zihinsel olarak hazır gelmiyorsa sizlerden bu ciddiyeti sağlamanızı istiyoruz. Ama gidip de çocuğa sen neden bu golü atamadın, neden bugün iyi oynamadın gibi söylemler çocuklarda çok büyük psikolojik etkiler yaratabiliyor.
Ali Rıza Hocam, pardon.
Değerli velilerimiz, bu şimdiki söyleyeceklerim program dışında, program haricinde bir durum. Bundan hocalarım da haberi yok. Şöyle bir şey yapalım. Daha renklenecektir, daha aktif olacaktır. Şimdi monolog şeklinde değil de diyalog olarak da, yani sizin burada çünkü direkt sizden isteklerimiz demişiz. Hocam maddeleri sayarken arada takıldığınız için antrenman günü ve saatinde de sadece antrenmanı yaptırıyoruz. Neden öyle yapmadık? Çünkü orada bir karmaşalık oluyor. Yani hocam antrenmana çıkıyor, antrenmanı yaptırıyor. Diğer grubun antrenmanı olmuş oluyor. Velilerimize çok sağlıklı vakit ayıramıyoruz. Aslında bu toplantının amacı hocalarımla velilerimizin bir arada olup onların içinde varsa, kaldık zaten programın sonuna doğru sizlere dilek, öneri ve teşekkür kutusuna yazacağınız kağıtları dağıtacağız isimsiz olarak. İstediklerinizi yazabilirsiniz. Her türlü, yani olumlu olumsuz her şeyi yazabilirsiniz. Çünkü bizim de çıkaracağımız şeyler olabilir. Dolayısıyla burada da içinizde olan şeyler olabilir, sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz şey olabilir. Bunu monolog değil, diyalog halinde parmak kaldırarak sorabilirsiniz. Bu konuyu da söylemiş olayım.
<clears throat> Tabii Muhsin Hocam'ın söylediği gibi kafanıza takılan soru sormak istediğiniz bir şey olursa el kaldırırsanız mutlaka size de söz veririm. Çocukların antrenmanlara hazır halde gelmesini sağlamak. Daha öncesinde çok örnekle karşılaştım. Performans grubuyla çalışıyorum. Ciddi bir grupla çalışıyorum. Müsabakalarımızın yaklaşmasına az bir zaman var. Müsabakalarımız yaklaşıyor. Sabah 9'da antrenman var. 14 yaşındaki çocuk sabah 9'daki antrenmana geç kalıyor. 15-20 dakika geç kalıyor. Neden geç kaldığını sorduğumda da hocam dün gece pazardı. Dün akşam cumartesiydi. Bugün ailem izinli, film gecesi yaptık diyor. Gece 2.30-3'te uyumuşlar. Yani şimdi çocuk dinlenmeden antrenmana gelmiş. Antrenmana geç kalıyor. Gece cips, kola gibi zararlı alışkanlıklarla besleniyor. Bu çocuk hazır halde gelemiyor. Şu anda size baktığımızda çocukların ilk idol aldığı insanlar sizsiniz. Sizlerin yaşam tarzını bu şekilde örnek almaya çalışıyorlar. Eğer siz evde kitap okursanız aslında çocuk kitap okumayı öğreniyor. Ama siz onu tutarsanız, gece 2.30-3'te yatarsa, sizlerde ikinci sorumluluk çocuklarda. Eğer bir çocuğu spor hayatına alışkanlık ettirdiğimiz zaman da belli bir süre sonra çocuk bunu kendisi yapmaya başlayacak zaten. Hayır anne, benim artık uyumam lazım, sabah antrenmanım var. Hayır, ben bunu yiyemem, bu benim için zararlı değil. Hem aile hayatında bunu kendisi alışkanlık haline getirip bu şekilde davranmaya başlayacak. Çocuklar antrenmana gelirken gerekli materyalleri bulundurmalı. Bu da ilk başta sizlerin kontrolleri. Çocuk antrenmana geliyor, yanında hiçbir şey yok. Aynı şekilde antrenmandan eve dönüyor. En azından ceketini kontrol edebilirsiniz, çantasını hazırlayabilirsiniz. Yedek iç çamaşırı, yedek atlet, yedek kıyafet gibi şeyler bulundurarak çocukları koruyabilirsiniz. Biz bu çocuklara bunları aşılayabiliyoruz. Ama baktığımızda çocuklar bizi haftada sadece 2 gün görüyor. 2 gün, 2,5 saat görüyor. Onun dışında biz çocukların hayatına fazla müdahale edemiyoruz. Çocukların hayatına en fazla müdahale yapabilecek olan kişiler Sıcak günlerde bu verdiğimiz su molaları 4-5 güne kadar çıkıyor. Antrenmanda çocuklar sıvı kaybediyor ve biz bu sıvıyı tekrardan yerine geri koymak zorundayız. Onun için çocukların antrenmana gelirken ya su getirecek ya da yanında para bulunduracak su içebilmesi için. Çünkü çocukların antrenmanda kaybettiği sıvı eklemlerden, bu da çok ciddi eklem rahatsızlıklarına ve aynı zamanda böbreklerden eksiliyor. Bu da ileride çok ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Futbol okulumuzun ilk zamanlarında da çocuklarda bu hatayı gördük. Meyve yazdım buraya. Meyve olabilir, küçük bir sandviç olabilir. Çocuk antrenmanında bisküvi var, bisküvi çiğneyerek giriyor sahaya. Çocukların beslenme konusunda az sonra Teslim Hanım da çıkıp burada bilgilendirme yapacak. Çocukların antrenmandan 5 dakika önce yemek yemesi, bir şeyler alması çok da sağlıklı değil. Ya da antrenmandan çıkıyor çocuk, orada satılan büfeden, bir şeyler satılan büfeden hemen gidiyor gazoz alıyor. Çikolata alıyor, çikolata yiyerek eve gidiyor. Bunlar baktığımız zaman çok da sağlıklı şeyler değil. Yaptığımız antrenmanın verimini de düşürebiliyor. Bu konuda çocukların eğer açsa çocuk bir şeyler getirin yanında ya da antrenmandan hemen sonra acıkıyorsa, bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorsa bunu siz sağlayın. Çantasına meyve koyun, küçük bir sandviç hazırlayıp koyun ama çocukların sağlıksız şeyler yemesine birlikte engel olmalıyız. Antrenman esnasında saha çevresinde sigara kullanımı. Bu çok çok önemli bir konu. <clears throat> Antrenman yapan çocuklarda, özellikle çocuklarda tidal volüm artıyor. Tidal volüm dediğimiz nefes alıp verme hızı. Çocuk antrenmanda nefes nefese kalıyor. Baktığımız zaman da daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor. Ama siz sahanın yanında sigara içtiğiniz zaman, tellere yakın bir şekilde sigara içtiğiniz zaman oksijene ihtiyacı olan çocuk bu sefer nikotin solumaya başlıyor. Sigara dumanı solumaya başlıyor. İşin bilimsel boyutunu tamamen bir geride bırakıyorum. Bizim eğitim yaptığımız yerde, spor yaptığımız yerde çocuk kafasını çevirdiği zaman, biz kafamızı çevirdiğimiz zaman orada sigara içen bir bireyin olması gerçekten eğitim başlığı adı altında pek de sağlıklı değil. Onun için sigara kullanıyorsanız mutlaka çocukların görmeyeceği bir yerde, bizim görmeyeceğimiz bir yerde, sahadan uzakta bir yerde sigaranızı içip sahaya bu şekilde gelirseniz bizim için çok daha verimli olur. Antrenmana zamanında katılmak. Bazı çocuklar kendileri geliyor antrenmana. Büyük çocuklarımız kendileri geliyor. Çocuklar geç kaldığı zaman biz onlara sorabiliyoruz neden geç kaldın diye. Bunu sormak zorundayız. Ama aileleriyle gelen çocuklar geç kaldığı zaman biz onlara bir şey söyleyemiyoruz. Neden geç kaldın diyoruz. Babamın şu işi vardı. Babam evden geç çıktı. Şu oldu, bu oldu. Çocukların antrenmana zamanında katılması, eğer çocuk sizinle beraber geliyorsa tamamen sizin sorumluluğunuzda. Onun için çocukların antrenmana tam zamanında katılması çok önemli.
Antrenmanı eksik yapacağını bir kenara bırakıyorum ya da geç kalmasını tamamen bir kenara bırakıyorum. Eğer bunu alışkanlık haline getirirse çocuk, ileride iş hayatında, okul hayatında, üniversiteye gidecek, tek başına kalacak belki. Bunu alışkanlık haline getirirse gerçekten ileride çok büyük sıkıntılar çekebilir. Bu alışkanlıklar, zamanında katılma, zamanında ayrılma alışkanlıkları tam olarak bu yaşlarda, çocuk yaşlarda başlıyor. Onun için burada da size çok büyük sorumluluk düşüyor. Bir diğer konu başarı için 10.000 saat kuralı. Buradaki en önemli temel konu sabır. Bir çocuk bir hareketi yaptığı zaman ertesi gün unutabiliyor. Çocuklarda boy uzama dönemi, bu boy uzuyor. Bu şekilde kas ve kemik arasında bir orantısızlık, koordinasyon bozukluğu oluşuyor. Bunu görebiliyoruz. Cumartesi günü çok rahat yaptığı bir hareketi ya da çok rahat çektiği şutu pazar günü aynısını gösteremiyor çocuk. Sizler bu çocuğa ya da bu şekilde bakarsanız bu çocuk bu hareketi yapamayacak galiba ya da bizim çocuğumuzdan olmayacak galiba derseniz eğer, bu tamamen yanlış bir düşünce. Bilimsel araştırmalar şunu koyuyor. Başarı için, bir konuda uzmanlaşabilmek için, başarılı olabilmek için 10.000 saat bu konu üzerinde çalışılmak gerekiyor. Burada da en önemli temel konu sabır. Biraz sabretmemiz gerekiyor çocuklar için. Çocuklar bir hareketi öğreniyor, temelini atıyoruz çocuklarda, biraz ilerliyoruz, 2 gün sonra aynı harekete bakıyoruz ki çocuk yapamıyor. Bu yaşlarda tamamen normal. Özellikle ergenlik döneminde çocuklarda sakarlık çok, çok fazla görülür. Elinde taşıdığı tabağı düşürür, bardağı düşürür, camları kırar, bir şey olur. Bunun da temel sebebi boy uzamasından dolayı el ayak koordinasyonunda büyük sıkıntılar, büyük farklılıklar ortaya çıkıyor. Biz bu açıkları zamanla kapatıyoruz ama siz çocuklara bu konuda baskı yapmamalısınız ya da bizim çocuğumuzdan olmayacak ya da bizim çocuğumuz bu hareketi yapıyor gibi bir düşünceye kapılmamalısınız. Benim için son slide. Baktığımızda bir başarı için, bir konuda başarı için, spor konularında başarı için %40 antrenman, %30 beslenme, %30 dinlenme. Bir spor konusunda başarılı olabilmek için. Biz antrenörlerin sadece çocukların spor hayatında %40'ını etki edebiliyoruz. Sadece antrenman boyutunda %40'ını etki edebiliyoruz. Kalan %60'ı tamamen çocuklarda ve aslında tamamen sizde. Çocuklar iyi beslenmiyorsa, çocuklar iyi dinlenmiyorsa, çocuk antrenmana aç geliyorsa, antrenmandan sonra beslenmesi gereken öğünü beslenmiyorsa bu çocuk başarılı olamaz. %40 boyutu sadece bizim teknik ekibimizde. Ben, Muhsin Hocam ve diğer antrenörlerimizde. Bu %40'ı tamamen bize bağlı. Onun dışındaki %60 tamamen size bağlı. Sorusu olan var mı bu konuyla ilgili ya da eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Şimdi Duygu Hocam gelebilirsin.
Gibi olmasını istemiyoruz. Rahat rahat konuşalım.
Mailden gönderme mi gelmiş?
Burhan Hocam
Tamam.
Valla ben
var mı?
Erdoğan Berkay.
ricam olabilir sadece hocalarımdan.
Hocam özür dilerim. Maskeniz.
Söyledikleri onlar için çok etkili olabiliyor.
Evet.
Beslenmeyle ilgili konularda sizlerin antrenman başında ve sonunda yaptığınız o kısa görüşmelerde biraz onlara bahsedebilirseniz bizim evde işimiz biraz daha kolaylaşır diye düşünüyorum ben.
Tabii, tabii.
Çünkü onlar için çok önemli bir hale geliyor sizlerin görüşleri.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Evet. Teslim Hanım.
Başka? Buyurun hocam.
Evet, kırmızı.
Bir de ben Anıl Hocam bir teşekkür etmek istiyorum. İki oğlum var. Bir tanesi Ali Rıza Hoca ile, diğeri de Anıl Hoca ile beraber çalışıyor. Ben özellikle Anıl Hocam'ın idmanlarını takip ediyorum. Ve onun her hafta kitap okumayla ilgili sorgulamasını çok beğeniyorum. Bu konuda da bir teşekkür etmek istedim. Bu yaklaşımını ısrarla sürdürürse ben kendi oğlum adına yapamadığım bazı şeyleri Anıl Hoca sayesinde belki kırabilirim. O nedenle teşekkür etmek istedim.
Serkan mesaj şu an.